Geliyor artık. Yazın etkisiyle de sıcak havanın da vermiş olduğu etkiyle ellerimiz terliyor, ayaklarımız terliyor. Çok fazla terden dolayı, ayakkabılarımızdan dolayı mantarlar meydana geliyor. Kötü kokular meydana çıkıyor. Bunları nasıl ortadan kaldıracağız?
Ha.
Bunları nasıl yok edeceğiz hocam?
Evet, çok güzel. Bu da bununla bağlantılı olduğu için hemen ona değineyim.
Hı hı.
Şimdi aşırı sıcaklar nedeniyle birçok insanda aşırı el ve ayak terlemesi ortaya çıkıyor maalesef.
Evet.
Normal terleme çok faydalı.
Tabii.
Çünkü cildimiz sadece vücudumuzu bakteri, virüs ve mantarlara ve dış dünyaya karşı korumakla kalmaz. Aynı zamanda bir üçüncü akciğer lobu gibi çalışır, yani oksijen alır.
Hı hı.
Vücudumuzun almış olduğu oksijenin %30'unu cilt de alır.
Evet hocam.
Oksijen alır. İki, böbrek gibi çalışır. Üçüncü böbrek gibi. Ne yapar? Ter yoluyla aşağı yukarı bir insanın atmış olduğu sıvının mesela günde 2 litre, 2,5 litre idrar atıyorsa bunun 1/4'ünü cilt yoluyla, yaz aylarında daha fazla, kış aylarında biraz az, yaz aylarında 1 litreye yakın sıvı atar. Bunu da böylece ter yoluyla atar ve cilt temizlenir, arınır. Derinin altındaki bütün pislikleri bu yolla atar.
Evet.
Fakat bazıları çok aşırı şapur şupur şapur şupur. <laughs> O da çok aşırı oluyor tabii. Her tarafı ıslak.
Evet.
Bu tür rahatsızlar için ne yapmak gerekir? Söğüt kabuğu,
Oo.
meşe kabuğu, ceviz yaprağı. Bu üç bitkinin mesela eş oranda 50'şer gram karıştırılır. Bu eşit karışımdan 2 çorba kaşığı böyle bir yarım litre su da akşam konur, bekletilir. Akşam koyup suya koyup bekleteceksiniz. Hemen kaynatmak yok.
Hı hı.
Sabah kalkıyor kişi, bunu normal çay gibi demliyor.
Hı.
Soğuduktan sonra el ve ayak banyosu yapıyor. Neresi çok terliyorsa oraya banyosu, yani ellerini ayaklarını bu suyun içerisine sokuyor, bekliyor soğuduktan sonra.
Evet. Hı hı.
Ne oluyor? Aşırı terlemeyi önlüyor. Şimdi bazıları aşırı terleme nedeniyle ne yapıyor? Buradaki sinirleri kestirmiyor. Allah korusun, yani sinir lüzumsuz bir organ mı ki?
Evet.
Yani burada ter bezelerini yok etmeye kalkıyor veya ayaklarına müdahale ediyor aşırı terlemesin diye.
Evet hocam.
Bu yanlış bir şey yani ter bezelerine müdahale etmek.
Peki bu esnada da meydana gelen kötü kokular da ortadan kalkıyor mu? Terleme sonucu oluşan.
Ha o ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu, ağız kokusu, koku olay ayrı.
Hı hı. Burada sadece fazla terlemeyi engelliyoruz.
O pis kokulara karşı farklı bir ürün var. Nedir? Sinirli ot forte. Sinirli ot her türlü ağız kokusu, ter kokusu, defacet kokusu gibi kokulara karşı dünyada en etkili bitkidir.
Hı hı.
Antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip. Ben bir televizyon programına gitmiştim de orada böyle bant yayın için çekim yapılıyor. Bir beyefendi ortadan kalktı, sırası geldi, gitti çekim için. Onun yerine bir başkası oturdu. Herkes ayağa kalktı, sağlı soldu. Suratını ekşiden kaçtı gitti başka tarafa. Ben de zannettim ki vatandaş yerlendi de yani. <laughs> Bir ayıp bir şey yaptı zannettim. Ne oluyor dedim. Dediler ki ya çok ter kokusu var adamda.
Evet.
İğrenç dediler. Allah Allah, bu kadar mı kötü? Yani hemen oturur oturmam ben. Evet, oturur oturmaz. Çevresindekiler bundan şey oldu.
Rahatsız oldu.
Rahatsız oldu, herkes bu tarafa kaçtı. Dedim ki arkadaşa ya olur insan hali. Çünkü bağırsak florasına mantar yerleşiyor. Aşırı kimyasal ilaç kullanma, aşırı tatlı yeme, aşırı abur cubur yemek gibi yanlış beslenmeden dolayı mantarlar çoğalıyor. Mantarlar yemiş olduğu besinleri toksik maddeye dönüştürüyor. Zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler ağızdan çıkıyor. Tedavi ederiz dedik ve 6 hafta sonra hiçbir şey kalmadı. Tedavi edilebilir.
Sinirli ot sayesinde değil mi hocam?
Sinirlot forte. Çok o ayrı özel bir formül.
Hı hı. Tamam, evet. Terleme, aşırı fazla terlemeyi de söğüt ağacı dalı, kabuğu, başka meşe kabuğu, bir de <laughs> ceviz yaprağı.
Söğüt kabuğu, meşe kabuğu, ceviz yaprağı. <laughs>
Bunların üçünün karışımından elde ettiğimiz sonucunda terlemekten de kurtuluyoruz. Peki.